Ay yavrum vay. Ay. Mardin'in Mazıdağı ilçesinde geçtiğimiz günlerde anız yakılmasından dolayı şüphelendiğimiz ciddi bir orman yangını oldu. Onlarca köy, binlerce koyun, keçi, inek telef oldu. Atlar, eşekler yanarak can verdi. Ve tabii ki yabani hayat da bundan çok etkilendi. Yabani hayatta pek çok canı kaybettik. Tavşanlar, kuşlar, börtü böcek ne varsa o bölgede ne yazık ki insan eliyle bir kez daha doğa yaşamına son verdi. Ekiplerimiz dün geceden itibaren bölgedelerdi. Yapmış olduğu keşiften sonra Et Balık Kurumu'na köylüler tarafından satılan bu canları tekrar satın almak kaydıyla Osmaniye'deki Haytap Emekli Hayvanlar Çiftliği'ne transferini sağladık. Çok ciddi yanıklar var. Çok ciddi bir yanık tedavisi sürecek bu canlara elimizden gelen bütün destekle sıvı sağaltımlarını, lokal anesteziklerini ve yanıkla alakalı ağrı kesicilerini, bağışıklık sistemi güçlendiricilerini yaptık. Hayvanların bütün tüyleri resmen tütsülenmiş şekilde yanmış, bitmiş, hatta bazılarının derileri artık kıpkırmızı şekilde ete dönmüş bir korku filmini andıran bir görüntü var ortamda. Gece saatlerinden beri ayaktayız. Ekiplerimiz Diyarbakır Et Balık Kurumu'ndaki hayvanları toparladılar, buraya gönderdiler. Bizler de onları karşılamak için akşamdan beri ilaç ve kullanacağımız ekipmanın tedariğini yaptık ve burada onları hazır bekledik. Bu canlar için ikinci bir yaşam hakkı vermek için çalışıyoruz. Tüm bunlar desteklerinizle oluyor. Yaşam ellerinizde.